Kocaeli'mizden bizden birileriyle beraberiz. Kandıra bölgesinden, Bolu köyünden bir girişimci hanımefendiyi konuşacağız. Ama eşi de burada. İkisi beraber geldiler. İki kuzu dişi miydi, erkek miydi kuzular?
Biri erkek, biri dişiydi.
Biri. Onlardan mı çoğalttın yani?
Onlardan çoğalttım.
Hiç satmadın o zaman uzun süre ya da
Uzun süre satmadım. İşte kendim kurbana kullandım. Onun dışında ürediler, çoğaldılar. Şimdi işte 2 seneden, 3 seneden beri satıyorum.
Şimdi kaç tane hayvanın var toplam?
Şimdi 67 tane.
67 tane kuzular dahil mi yoksa anaç olarak 67 tane?
Yok, anaçlar, koçlar.
Maşallah, ben geldiğim zaman 40 tane civarıydı. Demek daha da çoğalmış yani.
Hı hı. Evet.
O zaman dişi
Dişileri kendime koydum. Yani bazılarını sattım tabii ki. İsteyenlere işte.
yani dişilerle ilgili satışın o zaman yok. Sadece erkek satıyorsun genelde. Genelde mi?
Şimdi satıyorum, dişi satıyorum. Kendime kadar bıraktım. Dişi satıyorum, erkek satıyorum. Erkek yani.
Artık çoğaldığı için, bir noktaya geldiği için dişi de satıyorsun.
Aha. Evet.
İşte koyunun birçok, bak ayva ile ilgili benim çekimlerim var. Mesela ayva bahçesinde adam hem verimliliğimi arttı diyor oradaki üretici arkadaşımız. Hem Geyve'de hem verimliliğim arttı diyor. Hem de gübre maliyetimi %50 azalttım diyor.
Muşmulayı falan gösterdiğiniz çok güzeldi.
Evet, evet, evet.
Bolluktu yani.
Gerçekten ya ayvaların büyüklüğü bu kadardı ya.
Evet.
Yani inanılmaz bir şey.
Ya işte değil mi? Koyun şey idrar bıraktığı için gübre bırakıyor hayvan şeyine.
Evet.
Otunu bir şey yapıyor, yiyor. Onun için temizliyor yani bahçeyi.
Yani ayvanın fındığın yapraklarını yemiyor.
Bahçeyi temizliyor.
Yok, yemiyor.
Yani kesinlikle
Şey olduğu zaman, yeşillik olduğu zaman, açtığı zaman zaten yasak geliyor.
Nisan.
Biz zaten uzman kıymıyoruz.
koymuyorsunuz.
Yasak geldiği için kıymıyoruz.
Zaten o belki ilk başta o fındığın tam altındaki yaprakları yemesinin bir zararı yok.
O zararı yok. Ona çünkü fışkın olduğu zaman biz bu fışkını alıyoruz mesela.
Bilakis onun faydası var ona. Ha. Evet.
Fışkından yapraklarını yiyebilir. Önemli olan büyük dallardaki şey yani. Püskülünü yemesin, şeyini yemesin. O küçük şeyleri yiyebilir bazen.
Onda sıkıntı yok.
Yok, onda sıkıntı yok. Onu da yemiyor zaten. Çok nadir. İçinde dolaşırken arada bir yerse yer. Yemez genelde koyun.
Zaten siz fındık çiçek vermeye başlamadan önce ne zaman çiçek veriyor fındık?
Tabii ki dedim Nisan Mayıs'ta. Mayıs'tan sonra
Mayıs'ta. Siz zaten Mayıs'ta çıkarmış oluyorsunuz.
kuymayız zaten. Çıkarıyoruz.
Koymuyorsunuz daha.
Mayıs'tan sonra da yonca yerlerine gidiyoruz mesela. Yani devirde ot biçilen yerlere gidiyoruz.
Ot, yonca, o tarz. Ya şimdi genelde ot bizim bölgede dediğim gibi çok olduğu için siz şey de yapabilirsiniz. Yani yolun kenarında bile otlatsan, otlatırsın.
Yol kenarlarında da oturuyoruz. Tabii su yolu var mesela orada.
He.
Yazın mesela su yollarında bekliyoruz.